Merhaba arkadaşlar, Meryy 1712 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bu gördüğünüz paketi açacağız. Şöyle de çekelim. Gördüğünüz gibi Türkiye'den bana sukulentlerim geldi. Kimden geldi derseniz Gül Sukulent'ten aldığım sukulentlerim geldi. Evet, sizlere bugün biliyorsunuz çiçeklerim donmuştu. <laughs> Donan sukulentlerin yerine şimdi yenileri eklenecek. Ve neler aldım sizlerle göstermek istiyorum. Demiştim size ben ayın 17'sinde doğum günüm vardı diye ve misafirlerim geldi Türkiye'den. Bakın şöyle göstereyim size. Bu Sedum clavatum sanırım ama çok emin değilim. Şöyle dursun şimdilik bu. Şu şurada kalsın. Şöyle. Evet kameramancığım, bugün <laughs> yalnız değilim. Evet şöyle göstereyim. Ne güzel de sarıp sarmalamış arkadaşım. Evet sukulentler doldu. Pardon, sukulentlerim dondu ama sıkıntı yok. Yenileri geldi. Bakın. Bu da neydi bunun adı? Neydi bu?
Kızıl.
Kızıl kızıl oluyor. Evet göstereyim. Bakın şöyle çıtır çıtır. Güzelliğine bakın. Evet şimdi devam edelim. Neler var neler var. Neler almışız. <clears throat> Bugün ayın 20'si, tabii bunlar 17'sinde geldi bana. Ve Allah'ın işi doğum günümde. Sukulentler bir yandan dondu. Bir yandan yenileri geldi. Bakar mısınız? Kaç günden beri, kaç haftadır bunlar bir de büyümüşler. Kivinin güzelliğine bakın. Ben bunları özellikle ilk etapta açmadım. Çünkü dedim havalar çok feci şekilde dondu. Siz de zaten gördünüz sukulentlerin halinden. Evet. Bunları o önceden şey yapmıştı. Şöyle göstereyim size. Bakın. Bakın. Evet. Muhteşem. Hiçbir şey olmamışlar. Buna çok sevindim. Gerçekten çok sevindim. Çünkü çok üzülmüştüm. Şimdi gelelim buna. Bunda ne var? Aa evet. Bakar mısınız? Ay canım benim. Bunların köklerinden de çıkarmış hepsini topraklarından. Şöyle koyalım. Şurada bir şey var. Gel Burcucuğum. Şurayı çek. Hı. Durun. Bunları hediye koydu sanırım o kendisi. Bu neymiş? Oo, krom bu. Bu krom. Ay, bende bu yoktu. Canım benim. Bakar mısınız? Bu krom. Onda küçücük vardı ama bayağı büyümüş. Çok da sevindim. Şöyle koyalım. Şurada bir yaprağı düştü. Onu hemen kenarda dursun. Ondan oluyor çünkü o. Evet, devam açıyoruz.
Şöyle bakalım. Bu da <clears throat> Graptoveria Altea sanırım olması gerekiyor. Bunları gördüğünüz gibi köklü değil ama hiç sorun değil. Özellikle de şunu söylemek istiyorum. Köklü olmayan sukulentleri Almanya'da yaşayanlar için geçerli bu. <laughs> Türkiye'ye ben başka ülkelere pek karışmıyorum. Çünkü gerçekten şey yapması, köklendirmesi çok zor olduğu için onları ben içeride birinci köklendireceğim. Öyle ekmeyi düşünüyorum. Ay, bakın. Muhteşem. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ve hiçbir şey olmamış. Hiçbir şey yani. Kaç günden beri o orada. Hafta, belki 2 haftadan beri bunlar pakette bekliyorlar. Bakın çıtır çıtır. Şunun güzelliğine bakın. Ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Bakar mısınız? Çok hoş. Evet. Bunu da şöyle koyalım. Biraz sonra orayı da çekeriz tekrar. Şöyle kameraman olunca kolay oluyormuş bu iş. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Agavoides. Bu agavoides olması lazım. Çünkü bendeki donmuştu. <laughs> İşte Allah'ın işi. Yani bakar mısınız ne kadar üzüldüydüm. Ama donanların yerine eklenenler. Bakar mısınız şunlara ya? Ve ne kadar sağlamlar. İnanın ta Türkiye'den geldi bunlar. Bir tane yaprağı bile düşmedi yani. Düşünebiliyor musunuz mu? Allah herkesin gönlüne göre versin. Şuna bakın. Biraz boy uzatmış. Bu hiç sorun değil. Boy uzatmak sorun değil. Sıkıntı değil. Onu ben keserim ileride. Yani ileride derken bahar keserim. Evet, şuraya koyalım. Onu da koyduk. Bakalım daha neler var. Evet. Bunun adı neydi ya? Kafam o kadar durdu ki yani inanın ismini bilmiyorum. Ama bu da böyle buzlu buzlu oluyor. Şöyle çek güzelim. Heh. Böyle buzlu buzlu oluyor. Muhteşem. Opalina değil. Bu neydi ya bunun adı? Neyse. Öğreniriz. Bilenler varsa yazabilir. Sorun değil. Şöyle. Evet. Evet, şimdi gelelim. <laughs> Gelelim aşkın gözyaşına. Bu pembe aşkın gözyaşı. <clears throat> Bakar mısınız? Yaprakları daha pembe pembe. Gönlüm sende diyor. <laughs> Bakın.
Pembe pembe güzel çekiyorsun. Evet. Şöyle göster. Evet. Bunu da koyalım şuraya. Pembe pembe gönlüm sende. Burcum. Tamam. Baby. Gel bakalım şurada ne varmış. Bunları herhalde sadece şey yapmak için koymuş. Evet. Şurada bir tane yaprağımız düştü. Başka bir şeyimiz yok. Evet. Gelelim şuraya. Gel baby, şöyle çek. Gördüğünüz gibi yeni mutluluklar, yeni heyecanlar, yeni hevesler, yeni büyütme aşamaları dondurmadan. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi gerçekten bunlar 2-3 haftadır böyle pakette bekliyorlar. Ama hiçbirine de bir şey olmamış. Sadece şurada bir yaprak kırılmış şu. O da aşkın gözyaşı, bir de şu krom. Bakar mısınız? Buna çok sevindim. Hepsi de birbirinden güzel. Eline sağlık, emeğine sağlık. Gerçekten çok güzel paketlemişsin. Ta Almanya'dan geldi. Bir tane dalına bile bir şey olmadan. Ben bunları inşallah yalnız ilk etapta bu kutunun içinde bırakacağım. Çünkü havalar çok soğudu. Burada kalsınlar bir ilk etapta. Balkona atacağım yine ama kartonun içine böyle sıralayıp gel hatta yapabiliriz Burcu. Ve ben koyacağım. Kiviye bak. Bunda da kivi. Evet canım arkadaşım. Canım benim. Eline emeğine sağlık. Hepsi de muhteşem. Hiçbirine bir şey olmadan geldiler. Çünkü o çok telaşlanmıştı. Acaba bir şey oldu mu, dondu mu, kurudu mu, öldü mü? Ama gerçekten hepsine sapasağlam geldiler. Çok da mutlu oldum. Burası onun bana gönderdiği hediyeler. Buraya bakmadık. Gel bakalım neler var. Bakar mısınız? Canım benim ya. Dur güzelim. Şuraya dökelim. Burada bakalım gel. Burayı çek. Bakın. <laughs> Evet. Evet. Şunları alabiliyorsun değil mi? Hı. Bugün kameraman var. Misafirim var demiştim sizlere. Bakın. Bu da bronze sanırım. Aa, inanır mısın Gülcan, bu ölmüştü bu. Aeonium Kara Sevda dedikleri miydi? Neydi ya? Herhalde oydu sanırım. Bu ölmüştü bende. Ama geldi. Yenisi geldi. Evet. Durumlar böyle. Bunları şimdi şuraya koyalım. Ve balkona götürüyoruz. Evet, Almanya'da donlar bitti. Havalar ısınmaya başladı. Onun için de Allah'a bin şükürler olsun yani artık bu don olayları, don manzaraları beni artık bayağı germişti. Niye yalan söyleyeyim ama yapacak bir şey de yok. Sağlık olsun. Yani şöyle koyalım, itelim. Şu aşkın gözyaşı. Bakın. Benim de artık bir aşkın gözyaşım var. Şuraya koyayım şunu şöyle. Bunları da tekrar buraya koyuyoruz. Bunlar da bana gönderdiği Çok güzel hediyeler. Çok sağ ol. Şöyle koyalım. Şöyle tutayım. Sen de çek. Evet, bakın. Bundan da yoktu benim. Ama dediğim gibi bunları bir müddet balkonda bırakacağım. Çünkü daha 11'in pardon 20 Aralık bugün. Onun içinde yani donlar daha bitmedi. Tekrar başlayabilir Almanya'nın huyu, biliyorum ben çünkü havasını. Onun için şuraya koyalım bunları güzelce. Şuraya dur baby. Şurayı açalım. Evet. Sukulentlerin yarısı dondu ama yenisi geldi. Hayat işte böyle. Yani demek ki bir nevi çok üzülmüştüm. Ama şimdi çok mutluyum. Evet. Gördünüz. Tekrar tekrar teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.